Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, çok sağlıklı, çok güzel, çok güzel de zayıflatan bir çaydan bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği bir çay arkadaşlar bu ıhlamur. Ihlamur ile çok güzel zayıflayabiliriz. Yağlarımızı, ödemlerimizi atabiliriz. Sindirim sistemimizi güçlendirebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ayrıyetten gribe, nezleye, boğaz ağrısına, öksürüğe, sağlık için sayamadığım birçok şeye faydalı olan ıhlamuru bakın ben bu şekilde aldım. Ihlamur çok pahalanmış, evet. Ama yine de içmek gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka her gün kaynatıp içmenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ıhlamurumu ben kaynattım. Şöyle bir demlik üstüm var ıhlamur kaynatmak için. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde sobamın üzerine koyuyorum arkadaşlar. Orada akşamdan koyuyorum. Sabah içmeye başlıyorum. Bu bir demlik ıhlamuru 2 gün içebilirsiniz. Durdukça daha da çok demleniyor. Sonra tekrar taze bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hemen şöyle rengini size göstereyim. Bakın sıcacık. Evet. Her gün bir bardak, iki bardak içebilirsiniz. Ihlamurun hiçbir zararı yok arkadaşlar. Dediğim gibi çok faydalı. Özellikle sağlık açısından çok güzel de zayıflatıyor arkadaşlar. Ödem varsa, şişkinlik var ise, ne yapsam yağ yakamıyorsanız diyorsanız, sonrasında kabızlık probleminiz var ise bağırsakları müthiş şekilde çalıştırıyor. Bunu içerseniz grip olmazsınız. Bunu içerseniz hastalığa yakalanma riskiniz çok az. O yüzden günde en az 2 bardak ıhlamuru tüketin sevgili arkadaşlarım. Hem sağlık için hem zayıflamak için. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Bugün size sağlıklı bir çaydan bahsetmek istedim. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşürüz inşallah. Sağlıcakla kalın. Sizleri yorumlara bekliyorum.